Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl hileli Dream League Soccer 2019 nasıl indirilir diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, Google'a geliyorsunuz. Dream League Soccer 19 yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve Android Oyun Club'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar. Şu an benim Dream League Soccer'ım indiriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi biraz bekliyoruz. Komple sitemiz indirilsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Dream League Soccer 2019 veya 6.13, oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekleyin bir. Evet arkadaşlar, sitemiz açılmış buradan. Arkadaşlar, para artı futbolcu ile tıklıyorsunuz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra burada short on link yazıyor arkadaşlar. Bekliyoruz 5 saniye boyunca. Oyun indir diyoruz arkadaşlar. Sonra devam et diyoruz. Sonra bir çünkü orayı bulamadım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar buradan. Şimdi bakın, buradan telefon numarası şu sağ üst köşede çarpıyı görüyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir Rus şeyi var arkadaşlar. Şurada DLS 19'un altına 59.8 yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra şuradan izin veriyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar, uygulamanız indiriliyor. Hileli böyle indiriliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar tek yapacağınız şey arkadaşlar, dosyalarıma geliyorsunuz arkadaşlar. Dosyalarıma geldikten sonra şurada arkadaşlar indirme geçmişine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada bir dosya olacak arkadaşlar. Dosyanın üzerine tıkladığınızda kur diyecek arkadaşlar size. Oradan kuracaksınız arkadaşlar. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Zaten kur dedikten sonra Dream League Soccer'a gidiyorsunuz. Baktığınız hileli oluyor arkadaşlar. Videoya like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yakında Beşiktaş yaması, Galatasaray yaması ve Fenerbahçe yaması gelecek arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar. Görüşürüz.